Merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, sağlığınız yerindedir. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. 2-8 Kasım haftasına bakacağız. Bakalım olasılıklar nedir? Hep birlikte değerlendireceğiz. Evet, sizler için kartlarımı karıştırmaya başladım. Evet. Koç burçlarının olasılıkları nedir? 2-8 Kasım haftası. Doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Koç burcu. Evet, 1, 2 buradan seçtik. Enerji kartlarımızdan da seçiyorum. Koç burçları. Buradan da şöyle seçelim. Buradan da seçtik. Ve enerji kartlarımızdan da seçeceğim. Bugün 3 deste kullanacağım arkadaşlar bu hafta için. Evet, bakalım enerjiler nasıl? Sevgili koçlar. 3 enerjiden de faydalanmak istedim. Evet. Bakalım açılışı neyle yapıyoruz? O majör bir kart ve majör kartların gerçekten en yüksek enerjili kartlarından biri büyücü kartı çıktı. Ve enerjisi de çok güzel arkadaşlar büyücü kartının. Hayatınızda yeni sayfalar açacağınız bir zaman diliminden bahseder. Özellikle bu hafta o istediğiniz, gerçekleştirmek istediğiniz adımlarla, yeni adımlarla alakalı gerçekten şanslı olduğunuz bir hafta. Çünkü artık o tezahür gücünüz çok yüksek ve hayatınıza neyi çekmek istiyorsanız, hayatınızda ne olması istiyorsanız gerçekten de bu hafta bununla alakalı güzel şanslar ve fırsatlar çıkıyor karşınıza. Bakın burada bütün bileşenler var diyor. Sadece burada siz bunu hızlandırmak için imgelemeler yapabilirsiniz. İmgelemeler çok değerli arkadaşlar. İmgeleme dediğimiz şey yani olmuş gibi düşünmek ve hayal etmek. Özellikle bu hafta belki buna bile ihtiyacınız olmayacak. O düşündüğünüz şeyler, yani soyut olarak düşündüğünüz şeyler somut olarak önünüze geleceği bir hafta. Aynı zamanda yeni başlangıçlara gebe ve büyücü kartıyla çok güçlü olduğunuz bir zaman dilimi bakın.
İçsel gücünüz ve fiziksel gücünüz ikisinin birlikte iş birliği yaptığı ve hayatınıza gerçekten de çekmek istediğiniz ne varsa onunla alakalı şanslı olduğunuz bir hafta. Yani büyülü bir hafta diyebiliriz. Neyi istiyorsanız hayatınızda, çünkü onların gerçekleşmesi bu hafta olası arkadaşlar. Çok güzel. İkinci kartımıza baktığımızda burada değnek beşlisiyle birlikte arkadaşlar biraz bakın burada tartışmalar ve böyle bir kaos ortamını temsil eder. Değnek beşlisi. Belki iş yerinizde, çalışma arkadaşlarınızla aranızdaki rekabetten de bahsedebilir bu kart. Çünkü çalışma ortamlarında genelde rekabet olduğu için biraz sıkıntılı durumlar olabilir. Ya sizi zorlayan enerjiler olabilir. Belki herkesin birbirinden üstün gelmek istediği ya da o boş olan koltuğu kapmak istediği. Bunun için biraz böyle birbirlerinin ayaklarını kaydırma durumları da olabilir iş yerinde. Özellikle lütfen buna dikkat etmenizi öneriyorum. Burada bazen fikir ayrılıklarından dolayı çatışmalar yaşadığınız durumlar olabilir. Bu iş yerinde belki bazı arkadaşlarım için olabilir. Bazı arkadaşlarım için sosyal ortamda ailesiyle, eşiyle, partneriyle de bakın çatışmalar yaşayabilen arkadaşlarım olabilir. Buna lütfen bir dikkat. Biraz kaos, biraz tartışma enerjileri olabilir bu hafta özellikle. Kartlar sizi buna karşı uyarıyor. İş yerinde ise dikkat edin. O rekabet ortamında ben de varım deyin ve pes etmemenizi öneriyor. Çünkü zaten iş yerlerinde zaten rekabet ortamları olur. Herkes bir yeri kapmak ister. Belki boşalan bir koltuğu kapmak ister ya da daha iyiye gitmek ister. Belki bazıları birinin üzerine basarak yapmak isteyebilir bunu. Belki patronunuzla aranızda bazı çekişmeler, tartışmalar olabilir bazı arkadaşlarım için, bilemiyorum. Ya da ailesel durumlar olabilir ama biraz kaos ortamı gözüküyor, biraz çekişmeler gözüküyor. Özellikle bunlarla alakalı pes etmemeniz gereken bir hafta, özellikle iş ve kariyer konularıyla alakalı. Evde ise de biraz daha aklı selim davranıp hani o tartışmalardan biraz uzak durmak, biraz karşınızdakini anlamaya çalışmak, belki empati yapmak da olabilir. Biraz tartışma ortamlarına ya da uzlaşamama durumları olabilir hayatınızda sevgili koçlar. Ve 5. çakra. 5. çakra bakın burada ışığı mavidir. Boğaz çakramızdır arkadaşlar. Şu ana kadar kendinizi ifade edemediğiniz konularla alakalı. Belki eşinize, belki partnerinize, belki arkadaşlarınıza, bilemiyorum. Belki çalışma ortamında ifade edemediğiniz durumlar olmuş sanki yakın gelecekte ama bu hafta bakın bunları aşıyorsunuz. Kendinizi çok iyi ifade edebildiğiniz bir hafta ve iletişiminizin de çok iyi olduğu bir hafta. Bu Direkt iletişim olabilir ya da internet ağında iletişim olabilir. Yani iletişimde olabileceğiniz, kendinizi çok iyi ifade edebileceğiniz bir hafta. Özellikle konuşamadığınız, söyleyemediğiniz ve anlatamadığınız şeylerde. Hani bazen birine bir şey söylemek isteriz ama boğazımıza takılır, bir türlü söyleyemeyiz bir şekilde. Belki onu kırmamak için ama bu sefer de belki kendimiz kırılıyoruzdur. O yüzden artık burada söylemek istediklerinizi rahatça ifade edebileceğiniz bir zaman dilimi. Belki söylemek isteyip de söyleyemediğiniz şeyler varsa bu hafta artık hepsini aşıyorsunuz arkadaşlar. O boğazınıza takılan şeyleri, o söyleyemediğiniz şeyleri gönül rahatlığıyla belki de zamanı gelmiştir söylemenin, açıkça ifade edebileceğiniz bir hafta. Ve bakın biraz da kaygılar ve sıkıntılar var. Düşündüğünüz durumlar var. Aslında büyücü kartıyla bakın güzel bir açılış yaptık. Yani tezahür gücünüz çok yüksek. O yüzden bu kaygı enerjilerini bırakın arkadaşlar. Burada hayatınıza geçirmek istediğiniz şeylerle alakalı büyülü bir şekilde hayatınızda gerçekleşiyor. Evet, burada biraz tartışma enerjileri var ama bunlar her zaman için özellikle iş yerinde olan durumlar. Burada kaygı çalıştırmayın ki o tezahür gücünüzü düşürmeyin. Çünkü kaygı çalıştırırsanız belki evet burada bir şeyleri yapmak istiyorsunuz ve hayatınızda artık yeni adımlar atmak istiyorsunuz ve çok da güçlü olduğunuz bir zaman dilimi. O yüzden bu kaygı enerjisinden bir an önce kurtulmanızı öneriyor size kartlar. Belki bu sizin büyüttüğünüz bir şey de olabilir. Fazla endişeye kapıldığınız bir şey de olabilir. Bunları lütfen tekrar gözden geçirmenizi naçizane tavsiye ediyorum. Burada da bakın bir ego ve bağlanamama ve kararsızlık, korku ve belirsizlik temaları var arkadaşlar. Kaygı çalıştırdığınız bakın iki ayrı destede de çıktı. O kaygılardan artık kurtulmanız gereken bir zaman dilimi. Belirsizlikleri, korkuları, sanırım hayatınızda ikilem yaşadığınız ve kararsızlık yaşadığınız ve bununla bir türlü başa çıkamadığınız durumlar var kartlara göre. O yüzden biraz daha bu düşük enerjilerde kalmamak, belki enerji çalışmaları yapmak, olumlamalar yapmak sizin için değerli olabilir. Bu kaygı ve endişe durumlarını artık bir kenara bırakmak ve artık kararsızlıklarınızı da üzerine gitmek, artık bir karar vermek gerekiyor bazı konularla alakalı hayatınızda. Ve korkularınızı, kaygı ve endişelerinizi iki kartında çünkü birbirine çok yakın enerjileri var. Burada kaygı, korku diyor.
Endişe diyor. Burada da ikilem yaşadığınız, kararsızlık yaşadığınız, hayatınızda biraz belirsizliklerin olduğu için belki karar veremiyorsunuz bakın burada. Bunları da artık bir şekilde aşmanız gereken bir zaman dilimi. Ve son kartımızda gerçekten güzel bir kart çıktı. Kalkan kartı. Kalkan ne demek? Korunmak demek. Yani şu anda aslında korunduğunuz da bir zaman dilimi. O yüzden bazı şeylerle alakalı, bazı durumlarla alakalı çok da fazla düşük enerjilerde kalmamanız. Ayrıca bakın dileklerinizin gerçekleşeceğini de söyler kalkan kartı. Burada da aynı enerji çıktı. O istediğiniz şeyleri hayatınıza geçirme, tezahür ettirme konusunda çok şanslısınız. O yüzden imgelemeler yapın demiştim size. Burada hayatınızda artık bu hafta aktif bir süreç başlıyor. İletişimle de alakalı aktif süreç ve burada artık bir girişim iş ve kariyerle alakalı olabilir. Bununla alakalı belki dilekleriniz olacak olabilir. Yeni bir adım atmak istiyor olabilirsiniz. Aktif bir sürece doğru gittiğiniz bir zaman dilimi. Bu dediğim gibi iş konularıyla alakalı olabilir. Yani iyi anlamda söylüyorum. Ve girişimcilik ruhunuzun da ortaya çıktığı bir zaman dilimi aynı zamanda. Dilekleriniz gerçek oluyor. Aktif bir süreç. Gerçekten de korunduğunuz bir zaman dilimi arkadaşlar. Ve aynı zamanda yolculukları da söyler bize kalkan kartı. Şu ara belki iş konularıyla alakalı bir yolculuk ya da kendiniz istediğiniz için yaptığınız bir yolculuk ya da içinize doğru yaptığınız bir yolculuktan söz edebilir sizler için. Evet sevgili koçlar, şimdi bakalım terapi kartlarımız ne diyor? Melek terapisi kartları. Bunlar biraz hani melek kartları gibi ama biraz da terapi niteliğinde. Bakalım sizin için kartlarımız ne söyleyecek sevgili koçlar? Haftanın enerjileri, eğer siz biraz da bu kararsızlıklarınızdan ve düşük enerjilerinizden kurtulursanız daha iyi olacak gibi. Evet, biraz sıkıntılar var. Belki anlaşamadığınız konular var bazılarıyla. Ama onları da tezahür gücünüzle ve büyücü kartının gücü gerçekten de çok güçlüdür. O gücünüzü toparlayıp yenmek elinizde. Koç burcuna bir kart seçtik bakalım. O üçüncü göz çakrası çıktı. Çok güzel. Acaba üçüncü gözünüzü açmak için çalışmalar mı yapıyorsunuz arkadaşlar? Okuyalım bakalım. Sevgi enerjisini bütün biçimleri içinde, örneğin melekler, auralar ve öngörüler olarak görmek senin için güvenli. Evet, üçüncü göz çakramız arkadaşlar Duru görü çalışmaları yapan arkadaşlarım olabilir bunu açmak için. Tam iki kaşımızın ortasındadır üçüncü göz çakramız ve bize ileriden yani yakın gelecekten haber verir. Belki çoğu arkadaşım duru görü çalışmaları yapıyordur. Ayrıca rehber rüyalar da görebilirsiniz. Bakın rehber rüyalar da üçüncü gözünüz açıksa eğer bunu açmayı başarmışsanız ileriye dönük, yani ileriden size haber veren, olacaklardan size haber veren rüyalar da görebilirsiniz. Bu ara lütfen rüyalarınıza dikkat edin ve biraz sanki böyle ruhani tarafa da biraz dalmış, belki enerji çalışmaları, üçüncü göz çakrası dediğim gibi yapıyor olabilirsiniz. Bunları yapmak ve görmek sizin için güvenli diyor. Bu yolda devam edin. O ruhani tarafınızı biraz daha geliştirmeniz de öneriliyor sizler için. Bakalım aşk kartlarımız ne diyor son olarak da. Buradan da bir kart seçelim. Koç burçları şöyle seçtik. O senin ruh eşin diyor bakın sevgili koçlar. Düşündüğünüz kişi kimse okuyalım bakalım. Nefes alıp verin. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz. Evet, belki şu anda hayatınızda yoktur ruh eşiniz, ruh ikiziniz. Ama bu olumlamayla da gerçekten de olumlamalar yaparak, çalışmalar yaparak ve özellikle imgelemeler yaparak onu hayatınıza çekebilirsiniz. Belki ruh eşini yeni bulmuş arkadaşlarım da olabilir. Güzel enerjiler çıktı aslında. Dediğim gibi imgelemeler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kartlarımızı değerlendirdik. Bu haftanın enerjileri de sizler için bu şekilde çıktı sevgili koçlar. Umarım doğru mesajlar doğru yerlere gitmiştir. Umarım sizler için güzel bir hafta olur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.